24 yaşında kadın girişimci olarak kendi işimi kuruyorum. Part 5. Aradan 2 gün geçti ve beklediğim mesaj tekrardan geldi. Tahmin edin ki mesajda yine saat yazmıyordu. Neyse ki bu konuda tecrübeliyim. Hemen Çiğli birimine bağlanıp gerekli saat aralığını öğrendim. Saati alınca hemen koşa koşa dükkana gittim. Sabırsızlıkla yine bekliyorum. Bu sefer yine çok heyecanlıyım. Diyorum ki evet işte ilk seferde olmadı ama bu sefer kesin olacak diye beklemeye başladım. Saat 3 oldu, 4 oldu. Gelen yok. Neyse ben dayanamayıp tekrar aradım. Bir saat aralığı verdiniz, hala gelmediniz, bir sıkıntı mı oldu diye. Onlar da beni bir kısa süre bekletip hemen ekip arkadaşlarını aradılar. Sonra bana hemen geri dönüş yaptılar ve dediler ki 15 dakika içinde dükkanınızdalar. Ama ben nasıl mutluyum? Diyorum ki evet ya bu sefer kesin oldu ya. Çünkü az önce aradım, 15 dakikaya buradalarmış falan diyorum. 15 dakika oldu. Dedim ki ya trafiğe takılmışlardır yine dedim. 20 dakika oldu, gelen yok. 25 oldu, gelen yok. Neyse ki artık onlar beni aradı. Şöyle bir telefonla karşılaştım. Sizi mağdur etmemek için haber veriyoruz ama ekip arkadaşlarımızın mesai saati doldu. Bu yüzden dükkanınıza gelemiyoruz. Ertesi bir güne kaldı. Sizi zor durumda bırakmak istemeyiz gibi bir cümleyle bana geri dönüş yaptılar. Yani o durdum orada, hiçbir şey söyleyemiyorum. Hani sakin, sakin, sakin Şevval içimden böyle. Neyse tamam demek zorunda kaldım. Başka hiçbir şey söyleyemezdim. Tıpış tıpış eve döndüm. Maalesef ki bu partta da itfaiye keşfini yaptı diyemiyorum. Eninde sonunda gelecekler çünkü. Yani moralim bozulsa da bozulmasa da yine olan bana olacak. O yüzden yine moralimi çok yüksek tutmaya çalışıyorum. Umuyorum ki part 6'da keşif için gelmiş olurlar. Ben de sizin gibi sabırsızlıkla bekliyorum, emin olabilirsiniz. O zaman part 6'da görüşmek üzere.